Görülen vakalar sonrası Ordu İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun kararıyla Kabataş Beylerbeyi Mahallesi karantina altına alındı. Karantina süresi boyunca evlerinden dışarı çıkamayacak olan mahalle sakinlerinin tespit edilen ihtiyaçları Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılandı.
Ben buradan Sayın Hilmi Güler Başkanıma bizim yanımızda olduğu için, bizleri yalnız bırakmadığı için Beylerli vatandaşı adına, şahsım adına saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun diyorum.
Valilik kararıyla kapatılan Beylerli Mahallemizin kapatılış tarihinden ve saatinden itibaren kıymetli muhtarımla istişare halindeydik. İhtiyaçları konusunda bizleri bilgilendirileceğini, ihtiyaç listesi çıkartacağını söylemişti. Bugün itibariyle de ihtiyaçlarını bildirdi. Karşılama noktasında şu an mahallemizdeyiz. Öncelikle çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Sayın Bakanımızın, Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımızın selamlarını, geçmiş olsun dileklerini kıymetli muhtarıma ilettim. Bir an önce sağlığına kavuşması için Yüce Allah'ımızdan dua ediyoruz. Sosyal belediyeciliğin bütün imkanlarını daha önce olduğu gibi Kabataş'ta da Beylerli mahallemizde vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Her daim muhtarlarımızla beraberiz. 772 mahallede olduğu gibi her daim telefonumuz açık. Muhtarımızla yaptığımız istişarede karantinaya alındığı andan itibaren telefon görüşmelerimizde bizzat her daim yanınızda olduğumuzu, Sayın Bakanımızdan da her daim emir ve talimatlarını yerine getireceği konusunda müştekil olduk. Tekrar mahallesi adına kıymetli muhtarıma çok geçmiş olsun diyorum. Allah acil şifalar versin diyorum.